Şu eldivenler çok güzel.
Ha.
O ustaymışsın sen. Relax. Sen bu oyunu oynuyorsun galiba.
Bir düşürelim seni de şimdi gör. Başlat.
Başlatıyorum.
Usta olsan olacak oğlum. Usta olmak zor bir şey değil ki ya. Hile gelmesini ister misin abi ilk maçtan?
Biraz önce geldi ölüm maçında zaten ki. İlk maça girdim SS aldım.
Rekabette o onu boş ver.
Ölüm maçında tır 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 gidiyor adam.
Bombayı kur ve
Giriyorum uzun at.
Bak abi dediğim gibi bak karşıya 4 attı biz 4 girdiğimiz için.
Oo iyi güzel klan atsın.
Oo güzel güzel. Oo. İyiymiş.
B yaralı.
Atın uzun bombamı kardeşi.
3B geçti. Abi 3B geçti 3B geçti. A oynasana da.
Buradan smoke nereden at? Ha buradan smoke atıyor.
Ben bulamadım. Smoke'u bulamadım. Elime almayı bulamadım.
Tamam.
Aa, uzunda niye kimse piklemedi?
Smoke atayım. Smoke atalım.
Trak arkası trak arkası. <chuckles>
Traktör arkası.
A site var hele abi.
Attığım smoke nereye gitti la benim?
Abi bunlar 3B geçmiş.
Bir daha al sayfa.
Oğlum Emre, Zula'da smoke atlamadan gidiyor oynamıyoruz ya, bilmiyor musun?
Efendim?
Uzaktan smoke atıyorduk. Benim attığım smoke nereye gitti onu bilmiyorum yalnız. Helal kardeşim sana be ya. Helal olsun.
Zula kazandı.
Aa, abi ne smoke direkt basacağız vuracağız ya. Smoke smoke.
Ama hadi vur o zaman kardeşim, ayıp ediyorsun.
Bir şey diyeceğim. Smoke hangi?
Bombayı kur ve patlat.
Ha tamam. 5. 5 smoke alıyor değil mi?
Oğlum.
Evet abi o kadar mı unuttunuz ya?
Aa ben smoke koymamışım. Ben bomba atmışım hemen.
<laughs>
<laughs>
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
<chuckles>
Ya bu kadar iyiyim kanka.
Ay pardon arkadaşlar yok bunda.
Abi çok iyisin.
Bunda oğlum smoke yok mu lan?
Çok iyisin abi. Hiç sıkıntı yok.
Smoke atın şuraya çabuk. Benim smoke'um yok.
5'le atılmıyor mu?
Site'da var site'da.
Heh, evet doğru kanka.
Şu smoke değil mi?
Helal lan sana.
Site 7.
Sait öyle öyle.
Bu smoke değil.
Diye.
Hadi kuruyorum.
Ay pardon. Ben diyorum niye kuram?
Veli abi sen bitirmişsin bu oyunu ya.
Ay pardon. Ben herkese sıkıyorum.
Abla sen niye bana sıkıyorsun?
Oğlum bombayı kursan. Kurun kardeşim bombayı ya. Ayıp. Oğlum Yunus kill bırakmaz bak.
<chuckles>
Ben herkese pişman sanıyorum. Smoke koymamış.
Alt tünelden geliyorum kısa.
Bende var ya atarım smoke.
At kardeşim. <laughs> Ceyhun sen nesin oğlum be?
Bak şu smoke.
Neredendi ki smoke? Buradan mıydı? Attım bir yere de.
Bu ne lan?
Oyunu çözme.
Abla yakın smoke
Bir bak.
Arkadaşlar ilk maçımız.
attım ya.
Yok. Bir şey anlamadım ne oldu.
Ha, ben yok ediyorum size. Burada adam yok.
Veli abim bitirmiş ya oyunu.
Mit mit mit. Mit kardeşim.
Git sol.
Bas konuş ne la bunda?
He.
Bu kim lan bu? Ne yapıyor lan bu?
Sesin gelmedi bu arada abi.
Bizim adamın karakterine baksana. <laughs>
Onu diyorum ya. Nerede la o?
Bana mı diyorsun?
Ha, yok ya Yunus muydu neydi?
Yunus Bey. Yunus oynuyor. Oğlum B boştur ha. A olmadı zorlamayın.
Abi olsun. B'ye boşsa A gidilir.
Sesini duyamıyorum ya.
Bunun kuralı budur.
Smoke'muş işte. Bu smoke değil mi? Bu ne biçim smoke?
A site var, A site var.
Ben B'ye gidiyorum ya. Hoşuma gitti be.
<chuckles>
Kanka bu ne lan Mr. Bozayı? Ceyhun. Ceyhun.
City de galiba bomba attı. City olma ihtimali var bomba attı.
Kanka neredesin ya?
Aynen.
Belki tabii ben yaralıyım B'yi kaç olduğunu söyleyeyim.
Elleri. Söyle söyle be, giriyorum direkt. Oksi gir oksi.
Geç geçti abi ya. Smokladılar geç geçti.
Değil mi?
Gir oğlum ya.
B'ye geç.
Korkanın uşağı olmaz.
Girersiniz ya.
Bunda Friendly Fire yok ya, o çok iyi. Oğlum Hex nesin lan sen? 2 city. 2 3 city. Flash yok mu lan? Flash desteği.
Bomba var. Olmaz mı?
City bombayı da.
City 2, City 2. Canım 3, canım 3, canım 3, canım 3 yardım.
Şuna bir bakayım.
Üçü de sitede. Evet.
Oo Yunus'un Ceyhun nesin sen be? Of.
Yeşil pembe olan ne? Pembe bir şey attılar.
Bilmiyorum ki. Ne oğlum be.
Ya vuramadık.
Az daha. MT. Oo. Bitirdin kanka, vurdun hepsini ya.
Ay bitmiş.
<laughs> Sesler kapalı abi şu an ya dur.
Ha şunun karakterine bakacaktım. Nerede bu çocuk?
Uzun.
Oha, saçı çok güzel.
He onlar var ya yeni kırmızı beyaz falan da var. Sarı kırmızı falan da var.
Uzun var mı lan acaba?
Traktör önü. Ölü.
Smoke yok mu kardeş? Site var.
Outside.
Oğlum site'dan yediğim yalana bak.
Say. Bu öldü mü Yunus?
Oxidado sakin ol.
Bakayım.
Veli abi az beni izlesene sana bir şey göstereyim.
Neredesin dur? Yunus'muş bu. Heh, söyle. Bu ne bu? Arda arda 3 öldürme. Benim niye ismim yok kardeşim ya?
Bak abi ya. Sen de vur abi 3 kişi arda arda. Sen de ya çıksın.
Oraya lideri yazsınlar. Yunus patlatıyor.
Lider değil abi.
Allah Allah.
Bıçak attım mı gösteriyor bir de. Var.
Nasıl smoke kanka? Var site'dır herhalde ya. Oğlum bu ne lan?
He bir de şey geldi abi. Bombalar artık efekt var yani. Bomba atlayarak kuru kafa efekti falan çıkabiliyor. <laughs> Sana ben onları söylemedim.
Site var ha.
Oğlum bu nasıl smoke la böyle? Gapli.
Ne bileyim Veli, ben smoke atabildim mi onu bile. İki tane city.
Oğlum ya bitirdiniz oyunu kanka ya.
Tabii.
Oo. Bu ne oğlum, nasıl maça denk geldik biz ya?
Al abla al ya.
Herkes seni almış. Gidiyorum.
Uzaylı silahıyla gidiyorum ben de.
B yaralı. 1 B. Vurmak istersen vur abi geliyorum ben de.
Hızlı gidip
Oo Raşit diyorum pardon. Arda arda hala
<laughs>
Raşit.
Ay tek yemedi biri.
Ya hayır. 3 var City'de.
Mermi bitti. Bu ne boktan silah lan?
Tek yemedi bir.
Ay ananın nikahıymış ya. Allah Allah.
<chuckles> Sen flash'ı nasıl öldün?
Mid sola ne alaka?
Sen flash'a nasıl öldün? <chuckles>
Adamlar bütün bombalarını mid sola attı anasını.
Aşkım şu... Ha, gösteremiyorum.
Neyi?
Smoke sarı beyaz değil miydi rengi?
Bir sürü hep senin deseni vardı. Yunus tehlikeli oynuyor.
Hayır. Ya yok, onun desenden değildir o ya.
Ya bu da rank mı kasıyor anlamadık ki ya.
Bir tuhaflık var ama.
Ha bende şu slotta yokmuş. Diğerlerinde varmış bende.
Veli bak TRP 90 nedir?
Aynen TRP 90 smoke.
Yunus'cum hızlı oynar mısın hadi ya.
Smoke mu?
6-1 öndeyiz zaten.
Evet tamam var o zaman bu.
Yatma base'de.
Ne oldu? Ne dedin?
Ya base'de yatıyor sıkıldım ya.
Kısa oyna dedi.
6-2 öndeyiz zaten.
Adamsın lan Ceyhun sen.
Bombayı kur ve patlat.
Girdim uzun.
Abi yok ya. Yıl olmuş 2026'ya giriyoruz artık yeter daha.
Vallahi billahi.
<chuckles>
Silahını mı koruyormuş?
Helal lan sana. Ne base'de oturuyor. Uykusu gelmiş. Kaçtı sayda kaçtı.
Öldü o site'deki.
Anam, smoke atmak için başka bir yöntem vardı.
Kısa var abi kısa vardı.
Ben o yüzden atamıyorum. Şimdi anladım. O evin bir yerinden atılıyordu ya.
Üstten. Gördüm ama söylemeyeceğim. Kısa da arkadaşlar.
<laughs> Galiba öldün abi ben onu anladım.
Affetmem. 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 Oğlum Oxidado. Oğlum siz ne kadar iyi oyuncusunuz ya. Sizi görünce ben oyunu silesim geliyor.
Oğlum.
Kötüyüz ya. Seni demeye gerek var mı Rebi Baba?
He.
Bomba bölgelerini koru.
Gel gel Veli abi.
Ben şimdi Emre ile mi gideceğim? Smoke atıyorum Emre. Bu geldi seninle.
Kötü rüyalar görüyorum. Yine dur.
Gel uzun gidelim abi.
Televizyon koymuşlar lan yakına.
Yunus öldü. Gideyim mi ben? Ne yapayım?
Lan.
Uzun yedi yedi. Öldürmüş lan uzun.
Oynayın oğlum, basın ya. Oğlum bu ne lan?
Abi sen Fatih'i nereden buldun?
Vallahi bir günlük ne geldiyse hepsini koydum slota.
Abi yanında.
Oğlum adam... Lan bunu ben sen sandım.
Aa!
Lan mermi yemedi.
Adam affetmiyor bak ha. He.
Emre ölmesin diye smokluyorum.
Önce kim gitmesi lazım? Benim mi gitmem gerekiyordu?
Hı hı.
Şöyle deyince ya. Sen kim bana?
Emre şampiyon oldu.
Ya, tünelde yatıyor ya şimdi. Neyse.
Yani bu hep CS gidiyor lan bunda.
Bu şey abi bu Eşref Tek Şef Riyazisi var ya bu Eşref
Heh.
Vallahi pek eşref değil de bu bayağı bir teke tek
karakteri. <chuckles> <laughs> Yani
televizyon çıktım abi ya, gördün.
Yo niye?
Ya.
bitirmişsin abi oyunu. Bak abla top tabelalar.
Her zamanki gibi yine dikkatlisin. Televizyonda yazıyor, görmüyor musun orada? Öldüm anasını satayım, çarpıldım 2 saniyede.
Bomba yemedi uzun.
O zaman biz şey yapalım ya. Favela yapak o zaman madem. Oy.
Beyz de küsüyormuş. Ya bu gene yatıyor ya.
Engin Altan Yunus yere yatan.
Yatıyor dedi çocuk site'da duruyor işte. Normal olan bunu yaptığı değil mi şu an?
Ya.
Abla 9-2 öndeyiz be.
Adam ciddiye alıyor belki. Olabilir.
Zula kazandı.
Tara sen. Tara.
Yemedi. Evet, smoke attı kafama ya. Kardeşim oldu mu bu şimdi hiç ya? Sağda. Çami'de arkadaşlar. Çami'de. City'deler.
İyi base abi. City bizim base oluyor ya.
Değil mi? Pardon kardeşim ya. Beynim.
<laughs>
Gladio kazandı. Maçı kazandın.
Boy.
Tam YouTube'luk video. <laughs>
Aynen. Ama olabilir yani. Sonuçta sürekli girmiyoruz.
Yeni silah M4 A4 denedim. Dehşet iyi.